İslami Dini Sorulara hoş geldiniz. Bu programımızda sorularımızın arasına bir şifre veriyoruz. Bu şifreyi doğru bilen veya bize mail atan kişiler kanala ücretsiz katılım şansı ve sürpriz hediyeler kazanma şansı yakalayabilir. Anahtar kelimeyi soruların arasına rastgele bir şekilde söyleyeceğiz. Katılım için katıldım yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Doğru bildiğiniz soruların cevaplarını ve aklınıza takılanları da yorumlara yazmayı unutmayalım. Yorumlarda buluşalım. Haydi başlıyoruz. İslam tıbbında kişisel hijyen ve sağlıklı yaşamın önemi vurgulanmıştır. Bu yaklaşımı savunan bilim insanı kimdir? Ahiret inancı insanın davranışlarını nasıl etkiler? Kıyamette insanların amel defterinin verileceği yer neresi olacaktır? İslam'da vakıf kurmanın en büyük sevabı nedir? Tesettürlü olmak, hangi anlamda İslam'da önemli bir yere sahiptir? Kader inancının, Müslümanların psikolojisine etkisi nedir? Şura prensibi İslam'daki hangi yöneticilere yöneliktir? İslam'da sanatın en temel amacı nedir? Orucun diğer insanlarla ilişkilerde nasıl bir etkisi vardır? Peygamberler neden hata yapmazlar? İslam'a göre yetim kimdir?
İslam'da vakıf kurmak hangi niyetle yapılmalıdır? Kur'an'a göre melekler Allah'a nasıl ibadet ederler? Kur'an-ı Kerim hangi kitapla birlikte nazil olmuştur? Tasavvuf anlayışında irfan nedir? İslam'da istiska namazı hangi amaçla kılınır? Kadere iman, imanın kaçıncı şartıdır? Ahiret inancı olmayan bir kişinin hayata bakışı nasıl olur? Cihatın İslam'daki anlamı için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Namazda secde pozisyonunda hangi dua yapılır? İslam'da komşuya selam vermek nasıl değerlendirilir? Namazın hangi zamanında Allah'ın rahmeti en çok tecelli eder? Meleklerin varlığına inanmak hangi iman esaslarından biridir?
İslam'da adalet kavramı toplumda hangi sonuçları doğurur? İslam'da çocukların sorumluluk alması için hangi yaşta başlanmalıdır? Hazreti Muhammed, hangi yaşta peygamberlik görevi ile görevlendirilmiştir? Kur'an-ı Kerim'in hangi suresinde Müslümanların birbirine olan sorumlulukları anlatılmaktadır? İslam'da eğitime teşvik eden en önemli unsurlardan biri nedir? Kabir hayatı neyi ifade eder? Çocuğun anne sütüyle beslenmesi İslam'da nasıl teşvik edilir? İslam'da temizlik kişiyi hangi yönleriyle etkiler? Kabe'yi inşa eden peygamber kimdir? Kadınlar İslam'da hangi toplumsal görevleri yerine getirebilirler? Hazreti Muhammed'in Mekke'yi fethetmesinin ardından Kabe'yi hangi tarihte temizlemiştir? İslam'da kadının başkalarına yardım etme hakkı ile ilgili ne söylenir?
İslam'a göre kader inancının insana sağladığı en önemli fayda nedir? Zebur hangi peygambere verilmiştir? Kur'an-ı Kerim'deki hangi sure, insanların kötü davranışlarının sonuçlarını tartışır? İslam'a göre kitapların korunması için Allah ne yapmıştır? İbadetlerin İslam'da ruhsal sağlık üzerindeki etkisi nedir? Sorularımızdan kaç tanesini doğru bildiniz yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın, desteklerinizi bekliyoruz.